Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ne yapıyoruz? Bugün sizlerle birlikte Minecraft oynayacağız. Hemen şimdi başlayalım. Bugün ev Allah. Bugün ev yapacağız. <clears throat> Malzemeler alalım. Malzemelerimizi alalım. <clears throat> Elmas bloğu ne alaka alalım? Su da alacağız. Bir dakika. Su da alacağız. Cam alacağız. Şu camı değiştirelim. Bu camı istemiyorum ben. <clears throat> Şu camdan istiyorum ya. İnce cam yok mu? Ah, şurada. Şimdi ilk dekorasyon bloklarını daha almıyoruz. Allah, taş aldım yanlışlıkla. <clears throat> Sonra eve patlatacağız diye diyorum. Tamam, bu kadar yeterlidir. Şimdi tuğlayla yapacağız tabii ki. Yani tuğlayla yapacağız. Şimdi şuradan başlayacağız. Buradan başlayacağız. Ondan sonra bak tam buradan. Bir dakika. 1, 2, dur. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Tam buradan olacak. Buradan buraya kadar. Ondan sonra beşli bir şekilde buradan geçeceğiz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 diye bir tane buradan geçeceğiz. Buradan da çok dönüyor ya. Sensitivity'ni fazla ayarlamışım. Buradan da buraya yapacağız. Lan dur, kafam karıştı. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Allah. Tamam. Buradan birleştireceğiz. Kafam. Dur ya.
<clears throat> Geldim. Kapılar buradan yapıyor. Evet arkadaşlar, 2 saattir kapı bulmam lazımdı. 2 saattir kapı bulmaya çalıştım. Hele şükür buldum. Bu kapıdan başka bulamadım. 1.7.2 sürümde oynuyorum çünkü. Şu anda. <laughs> En güzel çünkü eşyalar 1.7.2 sürümde oluyor. Şuradan yapalım. Bu kadar yeterli olacaktır diyorum. Bir dakika, ben ne yaptım ya? Ben burayı silmem <laughs> lazım buradan. Ben burayı silmem lazım. Ben yanlış bir şey yaptım şu anda. <clears throat> Buradan başlayacaktım. Tamam mı? Bir üst daha geçeceğiz. Bir üst daha geçeceğiz. Şöyle. İki üst geçeceğiz hatta, iki üst. Bir üst daha geçeceğiz yani. <clears throat> Tamam. <clears throat> Tamamdır. Şimdi buradan tam böyle üstten gideceğiz. Ya ses çok, çok güzel değil mi? Bakın. İyi bakın.